Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games'e girilir onu göstereceğim. Minecraft'a girdik. Ne diyoruz? IP adresi sg nokta lbsg nokta, aha, ne oldu lan? Lbsg.net. Name'e her şeyi yazabilirsin. Games Gamer ve kurduk. Hangisi bakalım? Heh, şu ilk çıkan. Girdik arkadaşlar. İlk girdiğimizde register yapalım. Slash slash nerede var? Aha, slash register yapıyoruz. Password istiyor. Password'u ben şimdi yapmayacağım. Siz kendiniz register'den sonra yaparsınız arkadaşlar. Hunger Games burası. Şimdi Hunger Games'e giriyoruz. Bayağı da dolu. Skinim bu. Şimdi girelim. Bakalım boş yer var mı? <laughs> Video çektiğim için boş yer yok. <laughs> Bekleyelim arkadaşlar boş yer olana kadar. Hunger Games'i gezeyim azıcık. Ve bu tarafta ne oluyor onu ben de bilmiyorum. Bu tarafa gidiliyor herhalde. Gidiyor, şey var, uçurum gibi suya düşüyor, oradan da ölüyorsun galiba. Evet. Gamers işte o Hunger Games. Bu tarafta uçurum gibi bir yer var. Bu tarafta gitmiştim bir ara ama hiçbir şey yok. Nasıl desem, böyle tabelalar var. Ne varmış? Survival Games. He, hatırladım. Survival Games diyorsun. Buraya basıyoruz. Hayır. Nereye basıyoruz? Bir dakika. Ben bunu biliyordum galiba. Biliyordum ama unuttuydum. Aynen, ben bunu biliyordum. Böyle giriyor muyduk? Ne yapıyorduk? Spawn. Allah Allah. Burası işte Survival Games herhalde. Biz bakalım Hunger Games'te boş yer açılmış mı? Boş. Ha, Arena 3. SG 3. Herkes gidiyor. Bakalım girebilecek miyiz? Bir dakika arkadaşlar. Ben şimdi durduruyorum. 30 saniye kala açarım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 30 saniye kaldı. Birazdan Hunger Games başlıyor.
Bu kaç günden beri ben Hunger Games oynayamıyorum. Eğer kötü oynarsam yorumlara yazınız ve kusura bakmayın. Kötü oynayabilirim azıcık. Başlıyor. Hadi bakalım. Değişmiş lan. Kaç günden beri oynamıyorum. Gündeme yani gün diyorum ya. Gün değil, kaç haftadan beri oynamıyorum. Bakalım gidelim. Şurada chest olacaktı. Hatırladım. Aha orada adam gidiyor. Lan. Chest. Oo, demir balta. İyi oldu ama şimdi arkamızdan arkacılar falan gelir. İlk Hunger Games videomda rezil olmayayım. Şurada da chest var arkadaşlar. Ben parkurda çok kötüyüm. Acayip kötüyüm parkurda. Hoppa. <laughs> Evet bakalım o chest'te ne var, sonra da savaşmaya gideriz. Evet arkadaşlar, Hunger Games bana göre çok zevkli. Ben çok zevk alıyorum Hunger Games'ten. Ben onu niye koydum bu arada? Kafalık kayboldu. Oha. Adadan çıksak mı diye düşündüm. Çıkmayalım. Ya çıkalım ya. 2-3 adam öldüreyim, orada adam var. Bakalım öldürebilecek miyim veya ölecek miyim? Allah Allah. Video çekiyorum ya, herkes arıyor telefonda. Ben şu an tablettenim. Zaten videoyu tabletten çekeceğim gerektiğince. Tabletten daha rahat oluyor. Aha adam. Arkacılık yapmak istemiyorum ama aşağı düştü Kürt. Aha aşağıda öldü. Hadi Allah'ım öldüreyim şunu. Demir seti öldüreceğim. Ya şu aramasın beni, videodayım Allah. Saldır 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 saldır. Vur vur, ölme ölme ölme. Adam kaçıyor. Iron set ve benden kaçıyor. Neden acaba? Kaçıyor.
Ya neden koşamıyorum? Açlığım bitmiş. Allah'ım ya. <gasps> Öleceğim, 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 öleceğim. Bu da kaçıyor. Allah'ım yarabbim, benim üstümde ne var lan? Kaçıyor hepsi. Gören kaçıyor lan. Niye kaçıyorsunuz oğlum? Nereye kaçmış adam? Oha. Gel lan. Ne korkuyormuş arkadaş be. İki tane adam gördüm. İkisini de öldüreyim diyecektim. Şuradakine gideyim bari. Bu da kaçarsa. Aa bu akşam yürek yemiş lan, geliyor. Gelsin bari kapışalım. Öleceğim gibi geliyor. Canım az. Öleceğim. Hey, öleceğim. Aa, kaçıyor. Herhalde iyi oynuyorum. <laughs> Hadi. Bir kez daha vurayım, ölecek galiba. Bunu öldüreyim artık. Yemek yedi. Pushed. Öldüm, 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 öldüm. Allah kahretsin. Allah kahretsin. <laughs> Ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk videomda öldüm. <laughs> Evet. IP adresini vermiştim herhalde. Tekrar yazayım. sg.lbsg nokta, bak G yine olmadı. G nokta net. Evet arkadaşlar, IP adresi. İyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız.